Kadiri tarikatında zikrin adabı, edebi, usul ve kaidesi şöyledir. Dervişler bir araya toplanır. O halkada bulunan çavuş halkayı birleştirdikten sonra herkes dizüstü oturacak, edep ile, adab ile. O dizüstü oturduğun zaman zikrin başlangıcı oradan başlıyor. yirmi bir Estağfurullah el azim, üç İhlas, bir Fatiha. yirmi bir Estağfurullah el azim'den kasıt şu, yirmi bir defa tövbe istiğfar getirmek. Allah'a yaptığımız günahlardan dolayı, hatalardan dolayı af talep etmek. Tövbe istiğfar budur. Üç İhlas, bir Fatiha da Kur'an'ı hatmetmiş kadar sevabı var. Bunun bir örneği de Hazreti Ali ile Peygamberimiz arasında yaşanan bir olay. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere buyuruyor, kim Kur'an'ı hatmeder erkenden gelirse ben ona kızım Fatma'yı vereceğim diye buyuruyor. Ve Hazreti Ali üç beş dakika sonra geliyor, Ya Resulallah hatmettim. Ya Ali nasıl hatmettin? Ya Resulallah siz şöyle demiştiniz, üç İhlas bir Fatiha Kur'an'ı hatmetmiş kadar sevabı var. Evet haklısın diyor ve bu olaydan dolayı kızı Fatma'yı Hazreti Ali'ye veriyor. Yani üç İhlas bir Fatiha Kur'an'ı hatmetmiş kadar. Buradan olan hasıl olan sevabı evvela Peygamberimizin ruhi saadetlerine gelmiş geçmiş bütün peygamberler ruhlarına on iki İmam, Ehl-i Beyt, Abdülkadir Geylani vesaire gelmiş girmiş Çağrı ve bütün ehli imanın ruhlarına hediye ediyorsun ve hazırında bulunan kişilerin de geçmişlerin ruhuna hediye etmiş oluyorsun. Yani bu peygamberin yaşantısının içinde olan.
Tefekkürül mevt, ölüm var ey nefis, herkes kendi ölümünü düşünsün.
Tabi beş dakika ölümü düşünüyorsun. Ölümü düşünmek beş dakika ölüm tefekkürün mevt yetmiş yıl nafile ibadetten evladır. Çünkü ölümü hayal etmek insanın nefsinin hırsını, inadını, kinini, kibrini durdurur. Ölüm senin dünya heva hevesini efendim önünü keser. Ölüm senin dünyayla olan irtibatını keser. Yani bunu hayallemek senin ölümsüz olmadığını, öleceğini, dünyadaki heva ve hevesini hayalde hülyalarının bir gün sona ereceğini, gideceğin yer kabristan olduğunu bilmen gerekerek yaşaman gerekiyor. Ölümü kendi nefsine, kendi benliğine kabullendirmen gerekiyor. Yani bununla alakalı mutu kable ente mutu. Ölmeden önce ölünüz. Ölmeden önce ölüme hazırlık yapınız. Nefsinizi, hırsınızı, inadınızı, kininizi, kibrini öldürünüz. O yüzden ölümü düşünmek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bu ölümü hayal ettiği gibi bu zikirde de bu sözü söylemişti.
Zikrin eftali budur. La ilahe illallah. Arif sen nar eyleme, zikrin kâr eyleme.
Rabıta-i Şerif.
Tabi beş dakika rabıta, rabıta-i şerif diyoruz. Rabıta demek rapt olmak. Rapt olmak bir olmak. Bir olmaktan kasıt yaratıcıyla bir olmak. Araya hiçbir şey varlığı sokmamak. Araya mahlukatı sokmamak. Araya heva ve hevesini sokmamak. Araya benliği sokmamak. Araya dünyalı ve dünyevi yaratılmış hiçbir şey sokmamak. İşte Rab olmak, Allah'a bir olup karşısında Allah ile bir olup, yek vücut olup Allah'ı zikretmektir. İşte rabıta olmadan zikre girersen dünya masivası, dünya sevgisi, dünya düşüncesi, dünya meşgalesiyle zikredersen işte o zikir rabıtalı olmaz. O yüzden rabt olmak, gayrisinden sıyrılmak ve bir olan Allah'a yönelmektir. Rabıta-i şeriftelikten sonra
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efdalü zikru felemennahu. La ilahe illallah.
eftal zikir fe'lemennehu la ilahe illallah diyoruz. Yani zikrin en eftali, en üstünü la ilahe illallah'tır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu buyurmuştur. Çünkü Cenab-ı Allah, ey Habibim zikret diye emrettiği zaman ben zikretmem dedi. Cenab-ı Allah fe'lemennehu la ilahe illallah, la ilahe illallah diye zikretti. Sonra Habibim Muhammed aleyhisselam fe'lemennehu la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe diye zikretti. Önce kendi kendini zikretti, sonra Habibim beni zikretti. O yüzdendir ki zikrin eftali, yani en üstün olan la ilahe illallah'tır. La ilahe illallah çekiyorsun, e, bu zikir halkasında yüz tane çekiyorsun. Fakat bu zikrin ritüeli budur. Fakat normalde senin hayat içerisinde zikir sayısı sınırı yoktur, yoktur. Sen daima zikretmen gerek.
Melekler bir sadıklar vuslat bulur.
Allah!
Sonra Allah esması çekiyorsun. Allah evrensel olarak herkes Allah'ı bilir. Herkes. Allah dendiğimiz zaman güneşe tapan da Allah diyor. Ateşe tapan da, efendim söyleyeyim, ineğe tapan da gerçek manada bizi yaratan Allah'a da tapan Allah diyor. Allah kim neye tapıyorsa ona Allah diyor. Bizim de taptığımız bizi yaratan, yeryüzünü halk eden ve rüyada insanları ve cinleri bana kulluk etsinler diye yarattım dediği o Allah'a biz Allah diyoruz. Yüz defa da Allah diyorsunuz.
Hay, kurban hay, Allah hay.
Sonra hay esmasını çekiyorsun. İşte bu esmalar Allah'ın ismi. Hay demek dirisin demek. Yani ölüm bizim içindir. Allah için ölüm yok. Zekeriya Aleyhisselam'ı keserken Zekeriya Aleyhisselam'ın Allah'ın hay esmasını çekerek kendi ölümlü olduğunu, Allah'ın da ölümsüz olduğunu isnat ederek, o şekilde zikrederek ikiye biçildi. O yüzden Allah ölümsüzdür, ölüm bizim içindir. Biz mahlukuz, Allah da Halik'tir, yaratıcı. Yaratıcı da yaratılmış arasındaki fark hay esması.
Hu, kurban hu, Allah hu.
Bu esması huvallahu lezi la ilahe illahu. Yani Allah'ın bütün mevcudatta, bütün varlıkta kendisini göstermesi, her yerde Allah'ın tecelliyatını bulman, güneşte Allah'ın tecelliyatını bulman, bu kainatı seyrederken, kendini seyrederken, kendini keşfederken, bu yaratılmış yer, gök, sema arasında bulunan bütün varlıkları müşahede ederken Allah'ın bütün her şeyde var olduğunu müşahede etmek, düşünmek ve onu idrak etmek. İşte bu şekilde Kadri zikri bu şekilde çekiliyor.
Diyorlar ki gitti, gelmez bir daha.
Kurbanım ha.
Nazın geçiyorsa
Kurbanım.
hayranım hu, cananım hu, efendim hu, Hak la ilahe illahu. Es-salatu vesselam aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselam aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselam aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha masalavat.
Ali Resulüne Muhammed'e salavat. İki cihan serverine salavat. Hazreti Muhammed Mustafa'ya salavat. Amin. Evvel Allah rızası için Peygamber Efendimizin mübarek pak ruhi saadetlerine gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ruhlarına, on iki İmam Ehl-i Beyt Abdülkadir Geylani Veysel Karni ve Çaryar'ın ruhlarına, gelmiş geçmiş Şeyh Meşayih Mürşid-i Kamil ve ehli imanın ruhlarına, hasreten Şeyh Osman, hasreten Şeyh Ali, hasreten Şeyh Muhammed, hasreten Şeyh Ahmed Efendi Hazretleri'nin mübarek pak ruhlarına, Ehl-i Beyt'in sıhhat ve selametlerine, bütün derviş arkadaşlarının geçmişlerinin ruhları için kalan sağlık selameti için, burada bulunan cemaatin geçmişlerinin ruhları için kalan sağlık selameti için, zikrimizin, muhabbetimizin, tarikatın, sevgimizin daimi devamı için, Allah rızası için El Fatiha ve salavat.
Ki bittikten sonra bunun arkasından vaala ve tesbihat yapıldıktan sonra burada sohbet olayı devreye giriyor. Sohbet niçin yapılır? Sohbet halıktan mahluka yapılır. Sohbet satırdan alıp yapılmaz. Gerçek sohbeti evliyalar yapar veya evliyanın izin verdiği kişiler yapar.